Portakal daha büyük olduğu için oradaki etli kısım daha fazla limondan. Çünkü sadece
Ne emek, yemesi ne kadar kolay yapması.
limon suyu kullanıyoruz ya sadece.
Hı hı.
Limonun %60'ı çöpe gidiyor. Hatta %70'i çöpe gidiyor. Ama bu şekilde bir nebze de olsa fire olayını daha aza indirmiş oluyoruz.
Hem de kıvam kazanıyoruz.
Evet, aynı zamanda kıvam kazanıyor. Şunları, şunun da suyunu sıkıp yine kullanıyoruz posasını. Çöpe atmıyoruz.
Kabukları nerede peki?
Kabuklarında zest olayı var. Zest. Limon zest, portakal zest, greyfurt zest diye geçiyor. Aynı zamanda zest rendeleri var. Zest rendeleriyle beyaz kısmını almadan bunları rendeliyoruz. Çünkü acılık veriyor beyaz kısmı. Ama elinizde zest rendesi yoksa veya ince bir rendeniz yoksa bıçağınızla şu beyaz kısımları tamamen alıyorsunuz.